Kurtuluş yo'lida suvdek oqdi bizning qonimiz. Sen uchun ey yurtimiz, bo'lsin fido bu jonimiz.
İstiklal Marşı bir asır önce bu aziz ülkede iki defa yankılanmıştı. Ay yıldızlı gök bayrak bu mübarek topraklarda iki kez dalgalanmıştı. Bunu büyüklerimizden gururla işittik. Ve biz de evlatlara inançla söylüyoruz ki, ay yıldızlı gök bayrak çok yakında Doğu Türkistan'da yeniden dalgalanacak. İstiklal Marşı vatanımızda tekrar yankılanacak. Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.